Sevgili izleyiciler, İngilizce prepositions konusunu devam ettiriyoruz ve bugün altısını daha öğreneceğiz. Bunlar şunlardır. Around, bu resimde gördüğünüz gibi etrafından, bir şey etrafından geçmek, etrafından yürümek, etrafından olmak, around, preposition around edatı kullanılıyor. Over, üstünden, üzerinden, işte bu resimdeki gibi buna over diyorlar. Üstünden adımla adım atmak, üstünden yürümek, üstünden uçmak, her türlü şeyler ki üstünden oluyor, over kullanılıyor. Across, across öbür tarafa geçmek, across bu resimdeki gibi bu hareket, bu eylem across. Karşı tarafa yürümek, bir şeyi geçmek ya da sadece yürümek değil. Tabii ki sürmek olabilir, kaçmak olabilir. Yani her türlü hareket. Through, bir şeyin içinden geçmek. Örneğin burada işte şu var, kapı gibi bir ark var. Onun altından değil de içinden diyoruz. İçinden geçti. Through. Böyle bir hareket. Sonra along, boyunca. Burada gölün boyunca yürüyorlar. Boyunca. Past, yani yanından geçmek. Bir şeyin yanından. Peki bunlara şimdi örneklerle bakacağız ve bunları tahmin etmeye çalışın. Birincisi, evet, gayet kolay bence. Araba evin etrafından dolaştı. Bunun İngilizcesi hangi preposition kullanılacak? Around, around, round şey anlamına geliyor, daire. Dairevi bir hareket, around. The car went around the house. Bu, tabii ki bu da around. Orada bir heykel var, anıt. Adam anıtın etrafında dolaştı. The man walked around the monument. Şimdi şöyle bir hareket var. Çocuk yürüyor, görüyor ki bir su birikintisi var. Onun tam etrafından böyle dolanmıyor ama yanından geçiyor. Ama buna da İngilizce around diyorlar. Çocuk su birikintisinin yanından geçti söylemek için the boy walked around the puddle. Yarım daire olsa bile bu yarım daire around söylemek gerekir. The boy walked around the puddle.
Ama burada bir kadın, anne, bebeğini su birikintisi üzerinden taşıyor. Bu artık böyle hareket. Üstünden, üzerinden, üstünde bu over olacak. The mother is carrying her baby over a puddle. Evet. The mother is carrying her baby over a puddle. Burada çocuk köprünün üzerinden geçti. Köprünün üzerinden geçti. Burada biz yine over kullanacağız. Ama burada birkaç varyant gösteriyorum. The boy went over the bridge. There is a bridge. Burada bir köprü var. The boy went over the bridge. Yani köprünün üzerinden geçti. Ya da şöyle diyebiliriz. Went yerine cross fiilini kullanabiliriz. The boy crossed over the bridge. Crossed yani öbür tarafa geçmek tabii ki. Çocuk öbür tarafa geçti. Over the bridge. Ve hatta over atlatabiliriz. Olacak the boy crossed the bridge. Bu da aynı anlam taşıyor. The boy crossed the bridge. Yani köprüyü geçti. Burada bir demir yolu var. İşte araba demir yolunun üstünden geçti. Demir yolunu göremiyoruz ama burada raylar var, raylar, demir yolu. Onun üzerinden, üstünden araba demir yolunun üstünden geçti. Burada da biz over kullanacağız. Çünkü yine böyle üstünden geçti. The car passed over the railroad tracks. Tracks işte raylar gibi. Tracks. The car passed over ya da passed, pass geçmek anlamına geliyor ama drove diyebiliriz. Drive sürmek, drove onun geçmiş zamanı. The car drove over the railroad tracks. Burada ise bir uçak görüyoruz. Bir uçak denizin üzerinde uçuyor. Ve burada da over kullanacağız. An airplane is flying over the sea. Örneğin siz eğer Avrupa'dan Amerika'ya giderseniz you are going overseas diyebilirler İngilizce. Overseas, denizlerin üstünde. Ya da over the ocean, flying over the ocean.
Bu biraz across sözcüğüne benziyor. Çünkü cross öbür tarafa geçmek. Ama buna across sözcüğüne geçmeden önce over'in başka bir anlamını göstereyim. Bakın, burada böyle bir durum var. Kısa boylu kel adam arkadaşını büfeye doğru getirdi. Kolundan tuttu ve büfeye doğru getirdi. Burada biz over kullanacağız. Peki neden? Bakın böyle aldı, sanki böyle üstünden taşımış gibi oldu. O yüzden over böyle durumlarda da diyorlar. Bazen diyorlar ki come over here. Oradan buraya gelin. Sanki bir yolun, bir mesafenin üstünden geçerek gelin buraya. Come over. Yani bu cümle şöyle olacak. A short, bald man brought his friend over to the kiosk. He brought him over to the kiosk. Evet, şimdi across sözcüğüne geldik. Bunlar yolu geçiyorlar. Öbür tarafa geçiyorlar. Caddenin karşısına geçiyorlar. Burada işte biz across sözcüğünü kullanacağız. They are walking across the street. Başka bir fiil de kullanabiliriz. Walking across yerine to cross fiilini kullanabiliriz. They are crossing the street diyebiliriz. They are walking across the street. Burada kayıkçı insanları nehrin karşısına geçiriyor. Nehrin karşısına geçiriyor. Yani öbür kıyıya, öbür yakaya geçiriyor. Yine burada across kullanacağız. The boatman takes people across the river. Evet, burada durum şu. Çalışanlar müdürün odasına girdiler. Nasıl girdiler? Kapıdan girdiler. Burada biz hangi preposition'ı kullanacağız? Kapıdan içeri girdiler. İçinden geçerek buna through diyoruz. Through. The workers entered the director's office through the door. Through the door. Bakın kapının içinden geçerek giriyorlar. Burada da through kullanacağız. Araba arktan geçiyor. Arktan geçiyor. Burada ark var. İşte arktan geçiyor. The car is going through the arc.
Evet, başka bir edata geldik. Burada avcıları görüyoruz köpeklerle birlikte. Göl boyunca yürüyorlar. Burada biz boyunca, bir paralel olarak boyunca bir hareket etmek. Buna ne diyoruz? Along. The hunters are walking along the lake. The hunters are walking along the lake. Ve burada sonuncu edatımızı kullanacağız. Burada durum şöyle. Tekne kamışların yanından geçiyor. Şu kamışlar var. Geçen videomuzda dedik ki tekne kamışların arkasına girdi. Ama burada diyelim ki bu kamışların yanından geçiyor. Çünkü onların yanından geçiyor şu an. Bunun için biz past sözcüğünü kullanacağız. Ama burada 3 varyant veriyorum. Birinci varyantta aslında past yoktur. Ama pass fiili kullanılıyor. The boat is passing by the reeds. Pass by yanından geçmek. Pass by. Bu bir eş anlamlı ifade. Pass by. The boat is passing by the reeds. Ama biz past edatını da kullanabiliriz. The boat is sailing past the reeds. Yani pass fiilini kullanmak istemiyorsak yerine örneğin sail, yüzmek, yüzerek geçmek, sail. Sailing past the reeds. Yani kamışların yanından yüzdü. Ya da the boat is going past the reeds. Yani gidiyor, hareket ediyor kamışların yanından. Evet, ama birkaç tane daha örnek göstereceğim. Burada Eyfel Kulesi'ni görüyoruz. Bayan Eyfel Kulesi'nin yanından geçiyor. Yanından geçiyorsa ona biz hangi edatı kullanacağız? Evet, past. Past kullanacağız. The lady is walking past the Eiffel Tower. Ama bunun yerine walk past yerine sadece pass fiilini de kullanabiliriz. Bir de by. Evet, by. By da bir preposition, bir edat aslında. By yanında. Pass by yanından geçmek. O yüzden iki varyant var. Birincisi the lady is walking past the Eiffel Tower. İkincisi she's passing by the Eiffel Tower.
Evet, burada ne görüyoruz? Bu çift nerede yürüyor? Bunlar sahil boyunca yürüyorlar, değil mi? Sahil boyunca. Sahil boyunca yürüyorlar. Ne diyeceğiz biz burada? Hangi edatı kullanacağız? Along. Bakın, long uzun anlamına geliyor. Along uzununa, yani boyunca. They are walking along the coast. They are walking along the coast. Gülüyorlar ve galiba birbiriyle iyi geçiniyorlar, iyi anlaşıyorlar. Ve burada biz mecaz kullanabiliriz. Mecazda along kullanılıyor. Get along anlamı iyi anlaşmak, iyi geçinmek. They are getting along well. Çok iyi anlaşıyorlar, iyi geçiniyorlar. Bu resimde de bir tarlayı görüyoruz, büyük bir tarlayı ve genç kadın tarladan geçiyor. Burada biz o tarladan geçiyor. Nasıl, hangi edatı kullanacağız? Tarlanın içinden geçiyor o tarafa. Through kullanacağız, değil mi? The young woman is walking through the field. Walking through the field. Ama aynı zamanda cross fiilini de kullanabiliriz. She is crossing the field. Çünkü cross öbür tarafa geçmek anlamına geliyor. To cross, o geçiyor tarladan. She is crossing the field. Ama eğer biz bu preposition'ı kullanmak istiyorsak, bu edatı, through edatını kullanmak istiyorsak, o yüzden walk through söylememiz gerekir. The young woman is walking through the field. Bu arada ve bu programın sonunda hem de başka bir mecazı öğretmek istiyorum. Through sözcüğünün bir de mecazda, mecazi anlamda nasıl kullanıldığını göstereceğim. We are going through a difficult time örneğin. Zor bir dönemden geçiyoruz. Zor bir zamandan, bir dönemden geçiyoruz. Bu zor dönem sanki bir şeydir ki onun içinden geçiyoruz. O yüzden through kullanıyoruz. We are going through a difficult time. Size iyi günler diliyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni programlarda görüşmek üzere. İyi günler.